Oho, bu ne?
Ahtapot.
Bakayım.
Ya baba yapmasana.
Seviyor.
Sinirlendirme ahtapotu.
<laughs> Kaldır bakayım şöyle bana.
Allah acıtıyor azıcık.
Şöyle temiz bir yere dön.
Oo.
Üşüyor musun sen?
Azıcık.
Sen o zaman bana bırak şöyle bir e, istersen kurula.
Tamam. Al.
Hayvanı bana doğru yönlendir bakayım yavaş yavaş.
Aa, Aa bırakmıyor.
Tamam tamam, yavaş yavaş, hiç zorlama. Heh.
Bir tane elimi bıraktı. Hadi bakalım bırak. Baba hayvana çok da şey yapma ha. Sonra birden dokunacı kopar falan.
Ha.
Yavaş yavaş bırakacak zaten.
Tamam, yavaş yavaş. Suda, suda bırakır belki.
Yok suda daha da fazla yapıyor. Hadi. Bırak o dokunaçlarını.
Seni sevdi bu ya.
Evet ya.
Bayağı yapıştı sana böyle. Ha?
Evet, benim hayvanlarla aram iyidir.
<laughs>
Gerçekten iyidir yani. Uğur böceklerini tutuyorum. Çoğu kele, çoğu güveyi tutuyorum. Baba sen onu çok zorla aldığın için pek seni sevmedim bence.
Hop.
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 Gitti mi?
Gitti.
Gel hemen getireyim.
Ayağımda, ayağımda. Ayağıma sarıldı. <clears throat> Heh, yakaladım. <laughs> Ayağıma yapıştı.
Aa.
Ha. Hop. Baksana gözlere falan.
Aa, nefes almak istiyor.
Evet evet evet.
Hep su püskürttüğü için. Hmm. Baba suyun içine bir daldır.
Efendim. Dalınca yüzerse yakalarsın değil mi?
Ben yakalarım.